Çünkü fazla değer, fazla ilgi bir kişiyi senden çok çabuk uzaklaştırır. Bu kız da olur, erkek de olur. O yüzden seviyorsunuz, söyleyin. Boş verin, giden gitsin. Seven kişi zaten sizinle kalır. O yüzden kaybettiğiniz hiçbir şey olmaz. Kaybeden sizi kaybeder. Siz hiçbir şey kaybetmezsiniz. O yüzden dürüst olun. Sevdiğinizi söyleyin. Giden gitsin. Yani aşk dediğin yol böyle zaten. Biri gider, biri gelir. Gelen bir gün elbet senin kısmetin olabilir. Bunu asla unutma. Kısmetin zaten bir gün gelip seni bulur. O yüzden gidenlere fazla takılmayın. Giden sadece seni kaybeder. O yüzden öyle boş kişileri kafanıza takmayın.